M yirmi dört var.
M yirmi dört varmış püh. Neyse A V M'm var la benim. <laughs> Unuttum amına koyayım elimdeki silahı.
Awesome.
Göremiyoruz değil mi araçlarını?
Araçları taşın arkasında abi bunların.
Oo, tank çağırıyoruz bu çocuğu. Neyse tank havada inerken tararız. Abi tank havaya havadan düşerken tarıyoruz onu.
Hasar vereceğiz yani değil mi?
Aynen aynen aynen. Patlatırız da sadece ona odaklanırsak. Tek tek sıkın amına koyayım, taramayın.
Watch out!
Orada adam yok işte abim. Bu iki kişi kaldı, onlar da onlar.
Ya bu orospu çocuğu görüyor ya. Çok rahat görüyor.
Abi şey o hile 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 o. Ona gösterme, siktir et.
O sarı mumyalı var bir tane, çok rahat görüyor.
Ha düşüyor. Güzel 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 güzel.
Help!
Beni siktir edin. Helal lan.
Oy.
Adam. <laughs> Piç Umut.
Thank you.
Şerefsiz ya bu çocuk. <laughs> Beni tutma lan, adamları sıkıyor. Oğlum ne hadisin lan sen? <laughs> Güzeldi güzeldi.
We are number one.